Renk olan kırmızı. Hem üzerimize sürdüğümüz cilamız da pasparlak ve yepyeni görünmemizi sağlıyor.
Evet evet, bunlar doğru. Ama çocuklar daha yeni çekici oyuncaklara gidiyorlar. Ben de yıllardır aynı hareketi yapmaktan bildiğim bütün figürleri unuttum. Ben artık hem kendim hem de çocuklar için daha yeni, daha canlı, eğlenceli bir melodide özgürce dans etmek istiyorum.
Akın, güzel mi?
Öyle bir şey mümkün değil. Bir defa bizim şarkımız da, müziğimiz de belli. Bazı kurallar vardır balerin tütü. Ve bunlar asla değişmez. Ve beni güzellik uykumdan uyandırdı. Ve böyle bir şeylere de asla tahammül edemeyeceğimi bilmen lazım. Şimdi en iyisi bu tatsız konuşmayı bir son verelim. Sen işine git, ben de rüyalarıma geri döneyim.
Ama
Hadi hadi git git.
arkadaşlar gördünüz değil mi? Şimdi ben ne yapacağım? Şef bu güzel, yenilik dolu teklifimi kabul etmedi. Etmediği gibi buraya gelmemden bile rahatsız oldu. Arkadaşlar, siz benim yerimde olsaydınız ne yapardınız? İstediğiniz şey için mücadele eder miydiniz? Yoksa pes edip geri dönmeye döner miydiniz? Ha? Pes etmezdiniz değil mi arkadaşlar? Evet, ben de öyle yapacağım. Şimdi gideceğim, şarkıcı ses veriyorumun yanına gideceğim. Ona diyeceğim ki çok güzel yeni bir şarkı besteleyelim ve yeni bir dansımız olsun. Şefin karşısına bir de böyle çıkalım. Bakalım canım arkadaşım nerede?
Balerin tütü. Balerin tütü. Balerin tütü. Balerin tütü. Balerin tütü neredesin? Balerin tütü. Balerin.
Aa, canım ödüllerim. <laughs> 1, 2, 3, 4. Aa, bir altın plak. Aa, 1, 2, 3, 4. Jüri özel ödülü. Aa.
Şarkıcı ses veriyorum. En yakın arkadaşım ben geldim, balerin Tütü.
Balerin Tütü. En yakın arkadaşım. Hoş geldin.
Ay. Canım arkadaşım.
Aa, ben de ödüllerimi sayıyordum. Ay, bu kadar ünlü ve başarılı bir şarkıcı olunca tabii bütün televizyonlar, gazeteler, her yerden ödüller yağıyor. <laughs> Hiç rahat bırakmıyorlar.
Evet.
Ha, bu arada <laughs> senin içeride ne işin var?
Şu yüzden buraya geldim, şarkıcı ses veriyorum.
Ne için?
Senden bir konuda yardım isteyeceğim. Ben aslında şefle konuşmaya geldim. Geri dönmeden önce seninle de konuşmak istedim. Benim üzüldüğüm bir konu var da.
Ha, neymiş o?
Çocuklar artık eskisi gibi beni ilgiyle izlemiyorlar. Mağazalardaki diğer oyuncaklara gidiyorlar.
Ne? Nasıl?
Evet, artık ben de zaten aynı figürü yapmaktan sıkıldım ve diğer figürleri de unuttum.
Aa, Balerin Tütü en yakın arkadaşım. Sana nasıl yardım edebilirim? Çok üzgün olmalısın.
Evet.
Evet.
Yani benim aslında senden bir teklifim olacak.
Aa, bir dakika bir dakika. Eğer istersen ben seninle beraber müzik kutusunun dışına gelirim.
Oha, hayır hayır hayır.
Bütün çocukların senin dikkatini çekmesini sağlarım. Aa, tamam ya da ya da ya. Aa, buldum. Tanıdığım bütün gazete ve televizyonlara haber veririm. Seni haber yapmalarını sağlarım.
Hayır canım arkadaşım, benim zaten bir planım var.
Ne? Ha, neymiş o?
Eğer kabul edersen ben istiyorum ki yeni bestelenecek şarkıda şarkıyı sen söyle.
Ben mi?
Evet canım arkadaşım, sesin çok güzel, çok duygulu. Senden iyi kimse söyleyemez canım arkadaşım benim.
Balerin Tütü, çok isterim ama sana yardım edemem.
Aha. Niye?
Çünkü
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 evet, benim yıllardır hiç geçmeyen bir hıçkırığım var.
Aa!
Ve ne zaman şarkı söylemeye başlasam hıçkırıklara boğuluyorum.
Aa, ama canım arkadaşım, madem öyle sana nasıl bir sürü ödül yağıyor?
He, şey, şimdi
Ne?
onlar,
Evet.
onlar önceden kaydedilmiş şarkılarım.
Ah, canım arkadaşım.